Tüm GTA karakterleri arasında Michael'ın yeri bende ayrıdır. Seri boyunca şu cümleyi birçok kez kurdum. Michael benim en sevdiğim karakterdir. Çünkü adam diğerleri gibi sadece soğukkanlı bir katil özelliğiyle değil de aynı zamanda bir aile babası olarak karşımıza çıkıyor. Biz onun evliliğindeki problemlerine, çocuklarıyla ilişkisine, kızı ünlü olabilmek için her şeyi yaparken onun bu sorunlarla nasıl başa çıktığına şahit oluyoruz. Bu yüzden bağ kurmasının biraz daha kolay bir karakter olduğunu düşünüyorum. Çoğumuzun hayatında Michael gibi bir aile babası vardır. Mesela benim çok sevdiğim bir dostumun babası birebir bu adam. Tip olarak benziyor, iş bitiriciliği, olgunluğu, her şeyi aynı. Ayrıca belki inanmayacaksınız ama Ciddi Jacob'daki okul turşu kokuyor videosu bu kişinin ricası üzerine çekildi.
De icabına baksın, okul turşu kokuyor.
Şimdi Michael De Santa veya orijinal adıyla Michael Townley sahte ölümünü düzenlemeden önce banka soyarak ve suç işleyerek geçimini sağlayan bir karakter. Her şeyi ailesi için yapıp güzel bir eve, rahat bir hayata sahip olsa da bir süre sonra bu durağan hayattan sıkılıyor ve öfkesini kontrol edemediği için başına gelenler yüzünden suç hayatına tekrar çekiliyor. Michael'ın hikayesi bu sessiz ve sakin hayatının geçmişte yaptığı işler yüzünden tekrar bozulmasını konu alıyor diyebiliriz. Orta yaş krizine girdikten sonra hayatında gerçekten bir şeyler başarmayı hedefliyor adam. Yani bankalar soymuş, milyonlarca dolarlık bir evde kalan birisi olmasına rağmen tüm bunları gerçek bir başarı olarak görmüyor. Zaten suç asla bir başarı değildir çocuklar. Buradan da toplumsal mesajımızı verelim. Trevor ve Lester'ın eski dostu, Franklin ise adeta bir baba figürü ve akıl hocasıdır. Michael'ın geçmişi hakkındaki bilgiler kendi diyaloglarından, terapistine anlattıklarından ve diğerlerinin söylediklerinden geliyor. Adam 1995'te doğmuş ve oyunun başındaki terapistin sorduğu soruya verdiği yanıttan pek de varlık içinde bir çocukluk geçirmediğini anlayabiliriz. Bu yüzden zaten suç hayatına atılıyor ve ilk banka soygununu 1988'de, oyunun geçtiği yıldan 25 sene öncesinde yaparak 10.000 dolar elde ediyor. O yıllar için gerçekten büyük bir para. İki kez hapse girmiş olan Michael, soygunların yanında aynı zamanda illegal madde kaçakçılığı ve kadın ticareti de yapmış. Kanalı düzenli takip edenler zaten GTA 5'teki hikayesini bildiği için buraları kısa tutacağım. Eğer ki bu video sizin ana sayfanıza düşmüşse veya merak edip ya şu Michael kimmiş diye arattıysanız daha detaylı bilgi için 24 bölümlük seriyi izleyebilirsiniz. Yine de kısa bir özet geçecek olursak oyunun başında yaptığımız banka soygunundan sonra Michael yozlaşmış bir FIB ajanıyla anlaşarak sahte ölümünü düzenliyor ve artık bu suç hayatını geride bırakarak tamamen ailesine ve onların güvenliğine odaklanmayı seçiyor. Eskiden striptizci olan bir eşiniz ve zenginlik içinde büyüyen iki şımarık çocuğunuz varsa bu evlilik maalesef pek de sorunsuz geçmiyor. Karısının onu tenis koçuyla aldattığını öğrenen Michael bir anlık öfkeyle adamın evini yıkıyor fakat bu evin aslında Martin Madrazo isimli tehlikeli bir iş adamına ait olduğunu öğreniyor. Martin adamın Kapısına kadar gelip bu zararı karşılamasını isteyince Michael da para kazanmanın bildiği tek yolu olan suç hayatına istemeyerek de olsa geri dönüyor. Tabi bu işler artık soygunu yaptık, borcumuzu ödedik, şimdi eski hayatımıza geri dönelim şeklinde ilerlemiyor. Michael bir film tutkunu ve soygunlar sırasında sürekli kullandığı bir replik var. Aynı repliği tekrar kullanıyor ve eski dostu Trevor onun hala yaşadığını fark edince kendisine bela olmak için Los Santos'a geliyor. İşler bununla da kalmıyor, FIB ile yaptığı anlaşma da tehlikeye giriyor. Böylece Michael bir yandan evliliğindeki problemlerle, bir yandan dengesiz bir psikopat olan eski dostuyla ve FIB ile karşı karşıya kalıyor. Ayrıca Franklin ve Trevor hakkında bilgi edinmek isterseniz de şu videolara göz atabilirsiniz. GTA 5'teki olaylardan sonra bazı karakterleri GTA Online'da görmek mümkün fakat Michael açık bir şekilde karşımıza çıkmıyor. Yine de oyunun 3. sonu, yani herkesin hayatta kaldığı son kanon kabul edildiği için adamın güvende olduğu ve Solomon Richards'la birlikte film kariyerini ilerlettiği düşünülüyor. Rockstar'ın Michael'ı yaparken kafasında şu soru varmış. Acaba bir GTA karakteri oyunu bitirdikten sonra ununu eleyip eleğini assa nasıl bir hayat sürer? Böyle bir yaşamı geride bırakabilmeniz için, deyim yerindeyse emekli olabilmeniz için çok başarılı bir vurgun yapmanız lazım. İşte bu yüzden Michael daha bilge, yaptığı işte daha başarılı ve daha yaşlı bir karakter olarak tasarlanmış. Hafif grileşmiş siyah saçları, yeşile çalan mavimsi gözleriyle Michael 1.88 boyunda ve 95 kilo. Oyun boyunca adamın birçok karakterden şişman olduğuna dair yorumlar duysanız da bence gayet sınırda bir kilo. Ayrıca Michael'ın görünümü sanki adam yüksek sosyeteye aitmiş gibi. Temiz bir tıraş, zarif giysiler, viski ve puro gibi pahalı zevkler. Michael hayatını iki uçta yaşamak isteyen bir adam. Bir yanı ailesi ve evliliğini bir arada tutup bir aile babası olarak yaşamak isterken diğer yanı ise eski suç hayatına geri dönmek için can atıyor. Bu zihinsel çatışmada kendisinde bir takım öfke problemlerine yol açıyor ki oyun boyunca bunu hem eşinin hem de çocuklarının üzerinde açık bir şekilde görebiliyoruz. Michael'ı her şeyi hesaplayan, manipülatif ve bencil bir iş adamı olarak düşünebilirsiniz. Ailesiyle birlikte artık kaybedecek çok şeyi olan, hapse girmeyi veya ölmeyi göze alamayacak birisi olarak ilk olarak her zaman kendi canının peşine düşer. Hayatta kalmak onun için en büyük başarıdır. Her durumdan bir kaçış planı hazırlar ki oyunun ilerleyen kısımlarında Trevor bu özelliğine çok laf sokuyor. Mesela çatışma sırasında Trevor yakın saldırı tüfeği getirirken Michael daha güvenli bir konumdan iş yapabileceği keskin nişancı tüfeği getiriyor. Kendisi takımın beyni diyebileceğimiz birisi ve gerçekten de çok etkili bir lider. Yani kendinden öyle bir emin konuşur ki bu adamın ekibinde olsam başıma hiçbir şey gelmez diyebilirsiniz. Tabii bunda yaptığı onca vurgunun getirdiği tecrübesinin payı da büyük. 40'lı yaşlarda olmasına rağmen yumruk yumruğa dövüşte oldukça başarılı Ve silah kullanmada adeta bir usta. Özel yeteneği Max Payne gibi zamanı yavaşlatarak nişan almasını kolaylaştırıyor ve bu da oyunu tabancayla bile çok rahat bitirebilmenize imkan sağlıyor. Yani çatışmalı görevlerde Michael varsa ben her zaman onu kullanıp herkesi kafadan tek vuruşla indirebiliyordum. Sadece benim çok sevdiğim bir karakter değil, kendisi eleştirmen ve fanlardan da çok iyi dönütler almış. Çünkü ilk defa bir aileye sahip olan, kaosa bağımlı ve ailesine düşkün bir GTA karakteri oynama fikrini ilginç bulmuşlar. Tırıvırı bilgilere gelecek olursak Michael tüm oynanabilir GTA karakterlerinden daha yaşlı. Adamın görünümü oyunun ikinci trailerı ve kendi trailerı arasında birkaç değişiklik yaşamış. İlkinde kafası daha büyük, daha kareli, daha geniş bir ağza sahipken kendi tanıtım videosunda daha yuvarlak bir kafa yapısına, daha dar bir ağza ve daha genç bir görünüme sahipmiş. Ayrıca kendisinin ilham alındığı karakterinde The Sopranos dizisindeki Tony Soprano olduğu iddia ediliyor. Videoyu hazırlarken Wiki'de karşıma çıkan ilginç bir detaysa Michael'ın Larry adında bir üvey kardeşi olduğu. Kendisi hakkında detaylı bilgiye sahip değiliz. Tek bildiğimiz oyunun başında banka soygunundan 9 yıl önce hapse girdiği. Ayrıca oyunda Michael ve Trevor'la Martin Madrazo'nun evine yaptığınız bir soygun da mevcutmuş. Fakat sonradan ne olduysa bunu çıkartmaya karar vermişler. Hatta o kadar detaylı tasarlamışlar ki görevi, sanki son anda bir plan değişikliği olmuş gibi. Martin'in evi satılığa çıkınca ikiliden biri emlakçıyı arayıp gay çift taklidi yaparak evi gezecek, kasayı ve Martin'in ödüllü atını çalacak ve karısını kaçıracaklarmış. Yani birçok saçma Merryweather soygunu yapılacağına bunu koysalarmış daha iyi olurmuş. Artık resmi olarak GTA serisi bitti sevgili dostlar. Vice City, San Andreas, GTA 4, GTA 5, tüm hikayesi, karakterleri, aklınıza gelebilecek her videoyu çektim ve artık bu da serinin sonuydu. Okul bildiğiniz gibi tatil oldu ve ben de düzenli olarak içerik stoklayacağım. Kanal bu arada boş kalmasın diye her güne tüm GTA bölümlerini tek parça şeklinde 6 gün boyunca saat 7'de yayınlamayı düşünüyorum. Böylece God of War serisini daha kesintisiz bir şekilde izleyebilmeniz için zaman kazanmış olacağım. Videoyu beğendiyseniz daha fazlası için bana motivasyon sağlamak adına like ve yorum atmayı unutmayınız. Her bir yorumunuzu okuyor, sorularınıza cevap veriyor ve mantıklı bir tavsiyede bulunduysanız dikkate alıyorum. Maddi destek olmak isterseniz katıl kısmına göz atabilir, tek seferlik desteklemek isterseniz süper teşekkürü kullanabilirsiniz. Param yok, öğrenciyim, sadece izliyorum derseniz videolarımı sosyal medyada paylaşarak da destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sonraki seride görüşmek üzere. Hoşça kalın.